Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim çok hoşuma giden, sizlerin de çok beğeneceğiniz sıralı güzel bir model anlatımı yapacağım hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Ben zürafalarımı hazırladım hanımlar, bakın. Şöyle düğümümü de attım. Şimdi modelimizin yapılışına geçeceğiz hanımlar. Bir zürafa yaptım. iki ve üç zürafa yaptım. Üçüncü zürafamın içine geri dönüyorum hanımlar. Buraya bir pırpır yapıyorum. Tepesine geri çıkacağım. Buraya sinek kanadı hazırlayacağız hanımlar. Ve yuvama geri indim. Tekrar çıkıyorum. Üçüncü kez çıktım hanımlar. Ve son kez çıkıyorum. Yani dört düğümlü bir sinek kanadımız olacak. Tekrar yuvama bakın geri iniyorum. Bu şekilde. Şimdi arada dört tane zürafa çekeceğim hanımlar. bir, iki, üç ve dört. Beşinci zürafamı yapıyorum. İçine geri dönüyorum. Arada dört tane zürafamız olmuş oluyor. Yine aynı şekilde buraya bir sinek kanadı hazırlayacağım.
üç düğüm oldu. Şimdi son kez çıkıyorum. Dördüncü düğümümü. Yine arada dört tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi yapıyorum ve içine geri dönüyorum. Evet hanımlar, bakın alt kısmı hep bu şekilde devam edecek. Şimdi üst kısmını göstereceğim. Şimdi beyaz ipimi taktım geldim hanımlar. Bakın hemen şuraya düğümümü atıyorum. Ve buradan sinek kanadımızın hemen şu ilk pırpırına, ilk düğümün olduğu yere şu şekilde çıkıyorum. Bir sonraki araya atlıyorum. Bir sonraki ve tepeye çıkıyorum bu şekilde. Bakın burada şimdi şu şekilde araya giriyorum ve bütün yaprağımı bu şekilde, kanadımı bu şekilde topluyorum. Bakın hemen dibine, şuraya, şurayı biraz bombeli bırakıyoruz. Bir düğüm atıyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi hemen şu ikinci zürafama atlıyorum. Bakın. Bir sonraki zürafama atlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Bir sonraki bakın kanadımın ilk pırpırına çıkıyorum bu şekilde. Yine aralarına zürafa yaparak tepeye kadar çıkacağım bakın. bir, iki, üç ve dört zürafamı yaptım tepeye. Hemen şöyle bakın, hemen şöyle aradan girip kanadımı bakın topluyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapacağım. Birinci pırpırım, bakın ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırım. Tekrar bakın hemen şöyle ikinci zürafama iniyorum. Arada bir tane zürafa yapıyorum. Yine bakın bir sonraki sinek kanadımın ilk pırpırın tepesine çıkıyorum. Bu şekilde devam ediyor hanımlar. Ben hemen kamera arkasını tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın ben modelimi tamamladım geldim. Çok hoş, çok zarif bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Çok çıtpıtı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.